Dün bu saatlerde yaptığımız yayında Karadeniz'de yeni gaz mı keşfedildi sorusunu soruyorduk. Şimdi CNN Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk gün boyu gelişmeleri takip etti. Fulya Öztürk ve konuğu Çaycuma bir kuyusunu işaret etmişti aslında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıkladığı gibi gaz o kuyudan çıktı. Fulya Öztürk yayınımızda hemen karşımda duruyor. Fulya, dünden beri doğalgazın işleneceği ve tüm Türkiye'ye dağıtılacağı, acaba nerede bulunacak, nasıl olacak sorusunu soruyorduk. Bugün artık o noktadayız, değil mi? Bize detayları aktarır mısın bulunduğun alandan?
Göksu günaydın herkese, iyi sabahlar. Doğalgazın kalbinin attığı noktadayız bugün de bu sabahta tahminlerimiz ve değerlendirmelerimiz doğru çıktı. Çaycuma bir kuyusundan geldi müjde. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıkladı. Çaycuma bir kuyusunda 58 milyar metreküplük yeni bir doğalgaz rezervinin müjdesini verdi. İlk etapta 540 milyar metreküplük bir rezerv zaten tespit edilmişti. Ama o rakamda da bir revize söz konusu oldu. Çünkü 3 boyutlu modellemelerin yapıldığını, daha önce ilan edilen 540 milyar metreküp değil 652 milyar metreküplük bir rezervin olduğu söylendi. Toplamda 710 milyar metreküplük doğalgaz rezervi var Sakarya gaz sahasının. Yine Filyos'tayız. İşte doğalgazın işleneceği, tüm Türkiye'ye dağıtılacağı tesisteyiz. Yine çalışmalar devam ediyor. Yani gece de bu noktadaydık. Gerçekten durmuyor. Hem denizde yeni kuyular açılıyor, yeni keşifler yapılıyor. Karada da o gazın işlenmesi için bu tesiste de çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. İshak Turan yanımızda, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden hocamız, enerji uzmanı. Hemen hocamıza bu rakamı soracağım. Hocam, Çaycuma birden 58 milyar metreküplük rezerv, toplamda da Türkiye'nin 710 milyar metreküplük bir doğal gaz rezervi söz konusu. Bu rakamı değerlendirir misiniz? Türkiye için ne demek bu rakam?
Evet Fulya Hanım, sizin de belirttiğiniz gibi uzun zamandan beri beklediğimiz müjde nihayet dün akşam geldi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Çaycuma bir kuyusundan toplamda 58 milyar metreküplük yeni bir keşfi bizlere ilan etti. Böylece toplamda 710 milyar metreküplük Sakarya gaz sahasında bir keşfe ulaşılmış oldu. Türkiye büyüyen ekonomisiyle, artan nüfusuyla doğal gaz tüketimi de tabii ki benzer şekilde artmaktadır. Bu bağlamda şunu söyleyebiliriz. 710 milyar metreküplük doğal gaz bizlere toplam tüketimimizi 12 yıl boyunca aslında karşılayabilecek bir rakam. Şunu söyleyebilirim. Burada birinci fazda toplam 10 kuyuda yaklaşık günlük 10 milyar metreküp, İkinci fazda da toplamda 40 milyon metreküp, yani yılda 15 milyar metreküplük bir doğalgaz üretimi gerçekleşecek. Bu neye tekabül ediyor? Bu Türkiye'de konutlarda tüketilen toplam doğalgaz demektir. Yani Türkiye önümüzdeki 50 yıl boyunca doğalgaz tüketimini buradaki santrallerden, Filyos'tan temin edebilecektir. Bu oldukça ciddi bir rakam olarak söyleyebiliriz.
Hocam bir yandan da Filyos'tayız, bu tesisteyiz. Nasıl işlenecek hocam? Bir enerji uzmanı olarak burayı ve buradaki tesiste değerlendirmenizi isteyeceğim.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hemen karşımızda gördüğümüz Filyos doğalgaz işleme tesisinin aslında sembolik bir önemi var. Bu ne demek? Türkiye artık doğalgaz üreten bir ülke demek. Yani bunu bir defa baştan belirtmemiz gerekiyor. Buradaki üretim aslında 4 aşamaya ayrılabilir. Bir, Filyos'tan yaklaşık 170 kilometre açıkta denizin altında bir tesis kuruluyor. Ve buradan 3 tane boru hattıyla birbirine paralel uzanacak boru hatları ile birlikte doğalgaz buradaki Filyos doğalgaz işleme tesislerine gelecek. Tabii ki şunu söylememiz gerekiyor. Denizin altından çıkarılan gazlar evde kullanıma uygun değil. Bunların belirli bir süreçten, işlemden geçirilmesi gerekiyor.
İşte o süreçte burada olacak.
Evet, o süreçte burada gerçekleşecek.
Nasıl bir süreç olacak hocam?
Şunu söyleyeyim.
Temizlenecek deniliyor gaz burada, ayrıştırılacak deniliyor.
Evet, tabii ki. Burada ağır karbonlar var, çeşitli parçacıklar var, sülfür var. Buradaki bütün maddeler buradaki Filyos doğalgaz işleme tesisinde ayrıştırılacak, temizlenecek ve şöyle söyleyebilirim, yaklaşık 5 ya da 6 ay kadar testleri sürebilir.
Uzun bir işlem mi olacak peki bu?
5-6 aydan sonra hemen yanındaki BOTAŞ tesislerine, basınçlama merkezine geçecek. Zaten BOTAŞ hazır. Eğer doğalgaz burada verildikten sonra BOTAŞ bunu çok rahatlıkla ana şebekeye ulaştıracaktır. 36 kilometre uzunluğundaki boru hattı da tamamlandı. Şimdi BOTAŞ bunu Sakarya'daki merkezine 180 kilometrelik 48 inç uzunluğundaki bir boru hattıyla da Sakarya'ya bağlamayı düşünüyor.
Hocam Sakarya gaz sahası için nasıl değerlendirmeleriniz olur? Şimdi hem Fatih hem Yavuz hem de Kanuni sondaj gemilerinde bir yandan sondaj çalışmaları da hani bölgede yapılıyor. Yeni kuyuların tespiti. En büyük rezerv Tuna ve Amasra bir kuyusundan geldi ama Çaycuma'dan da geldi. İşte dünkü müjdenin verildiği. Şimdi yeni kuyular açılacak. O bölge için yapılan araştırmalar da var. Çok büyük rakamlardan söz ediliyor. Şimdi biz toplamda 710 milyar metreküp diyoruz ama 1 trilyonu bulacağı söyleniyor. Nedir hocam o denizin dibindeki enerji kaynağı durumu?
Onu da geçebilir. Yani bir sürü, tabii 1 milyon metreküpü de geçebilir.
Onu da geçebilir.
Çünkü sürekli sondaj çalışmaları yapılıyor. Bu sondaj çalışmaların nihayetinde 540 milyar metreküplük rezerv zaten 112 milyar metreküp daha artarak 652 milyar metreküpe ulaştı. Bunun haricinde yeni bir sahadan da ek bir keşif haberi geldi. Buradaki çalışmalar devam edecek. Yani 2020'de aldığımız ilk keşif haberi 2021 ve 2022'de de devam etti. Ben 2023'te bunların katlanarak 1 trilyon metreküpü geçeceğini umuyorum.
Evet, yeni kuyular açılarak, yeni sondaj çalışmalarıyla yani yeni müjdeler gelebilir Zonguldak açıklarındaki sondaj gemilerinden ve Sakarya gaz sahasından. Önemli olan şu, denizde ve karada yoğun bir çaba var, çalışma var. Türkiye kendi gazını keşfedip çıkaran ve kullanan bir ülke durumuna artık geçiyor. Dolayısıyla çok önemli, doğalgazda dışa bağımlılığın azaltılması için kendi milli enerjisini üreten bir ülke artık konumuna geliyor. Bu çok önemli. Biz Filyos'ta bugün de gelişmeleri anlatacağız, aktaracağız Göksu. Şimdi sözü bir kez daha sana bırakalım.